Evet, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir ders işleyeceğiz. Dersimizde çember ve daireyi göreceğiz ama öncelikle pergelle birazcık işimiz var. Şimdi size uyduruk bir pergel <laughs> yapacağım arkadaşlar. Çünkü pergelim yok burada. Bakın, pergelimizin iki tane kolu var. Tamam, bu bizim pergelimiz olsun. Zaten burada da gerçek pergeli görüyorsunuz. Bunlar pergelin kolları. Bakın şurada bir tane şey çizdim size. Hani bu e, sanki sivri uçmuş gibi düşünün. Sivri ucu böyle sabit tutuyorsunuz, tamam mı? Sivri uç, bu elim zemin olsun, kağıt olsun. Sivri ucu sabit tutuyorsunuz. Burada da kalem olduğunu düşünün. Sivri ucu sabit tuttunuz ya. Kalemi böyle dolandırıyorsunuz bakın. Bunu böyle dolandırıyorsunuz. Dolandırdığınızda ne oluyor? Buradaki kalem olan yer bir daire çizmiş oluyor. Bir çember çizmiş oluyor. Bakın burada bir sürü sizin için çizmiş. Burası nedir? Burası sivri uçtur, tamam mı? Sivri uçta ne yapıyormuşuz? Burayı sadece böyle deftere sabitliyoruz. Sabitlememizin sebebi şu arkadaşlar. Çünkü hareket etmesin ve biz bakın böyle muazzam çember ve daireler çizelim, tamam mı? Şimdi bakın e, bu tabii ki bu çizdiklerimiz çember e, şey siz söyleyin. Dairenin içi dolu oluyor çünkü. Şimdi bakın burada şu var. Burayı bu neden bu kadar açmış? Çünkü burası bizim çemberimizin yarıçapı olacak birazdan. Tamam mı? Burası bizim yarıçapımız olacak. Yarıçap ne demek? Onları da öğreneceğiz. Ama burayı eğer mesela bu kolu bak şu kadarlık açıyla değil de daha geniş şöyle açsaydı ne olurdu? Bak şimdi açayım senin için. Şimdi kolu şöyle açtığını düşün, tamam mı? Bu kolu böyle açtı. Bunu böyle dolandıracaktı. Böyle etrafı böyle dolandıracaktı. Daha ne olacaktı bu? Daha geniş bir çember çizmiş olacaktı. Ama kolu bu kadar açsa, bu kadar açsa, tamam mı? Ne yapacaktı? Sadece şöyle etrafında küçücük bir çember oluşturmuş olacaktı. Yani burada amacımız neymiş arkadaşlar? Bir yeri sabit tutuyoruz bakın. Sabit tuttuğumuz yerin adı ne? Pergenin sivri ucu, tamam mı? Burası sivri uç. Sivri ucu böyle batırıyorsunuz gibi düşünün. Hatta bakın elimle de yapabilirim size. Sivri ucu batırdık değil mi? Şu kalemimiz, bak kalemle böyle dolandırıyorsunuz. Sivri uç hep sabit kalıyor, tamam mı? Sivri uç sabit. Burayı böyle dolandırıyorum bak. Burayı böyle dolandı, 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 dolandı. Ne oldu? Bir çember oldu. Ya da dediğim gibi küçük açsaydı mesela, bu kadar açsaydı ne olacaktı? Şöyle minik bir çember olacaktı. Pergelin bütün olayı bu. Marketlerde de alabilirsiniz bu arada. Envai çeşit pergel var çünkü. En basiti size yeterli olacaktır. Bunlar dediğimiz gibi nedir? Bunlar pergelin kollarıdır. Tamam mı? Birisi sivri kolu, birisi de kalem koyulan kolu. Bakın şuraya bir tane kalem koyuyorsunuz. Bu kalemle zaten çizebiliyorsunuz. Anlaştık mı? Burası da bunların açıklığıydı demiştik. Ne kadar çok açarsanız orayı, bakın bu kadar açarsanız ne yaparsınız mesela? Kocaman bir çember çizersiniz ama küçük açarsanız minicik bir çemberiniz olmuş olur. Tamam mı? Şimdi bu resmi bir kaybedelim.
Geldik buraya. Çember neymiş peki bakın? Düzlemde sabit bir noktaya. Sabit nokta dediğimiz yer neresiydi bizim? Hatta gelin geri gelelim bakın. Çember dediğimiz şey düzlemde şurası sabit noktamız değil mi? Sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan. Nereden anladım ben bunun eşit uzaklıkta olduğunu? Çünkü burayı bir açıyla açtım. Belli derecede bir açıyla açtım ve bu kolu böyle dolandırdım. Bunu oynatıp küçültmedim. Zaten öyle yaparsanız çember olmaz bu. Tamam mı? Öyle yaparsak çember olmaz. Ne yaptık? Burada böyle tek tek mesela minik minik noktalar çizdiğinizi düşünün, tamam mı? Bu çizdiğiniz noktaların hepsi birer ne oluşturuyor? Birleştiği zaman hani sonsuz sayıda çünkü orada nokta var. Buradaki işte sonsuz sayıda nokta birleşiyor ve bize bir adet çember oluşturuyor. Anlaştık mı gençler? Şimdi bu nasıl gidecekti? Şöyle mi? Bunu kaybettik. Diyor ki bakın zaten ben gösterdim size az önce. Dedim ki şurayı ne kadar açarsak bak ne kadar ayarlarsak çemberimizin genişliği de o kadar olur. Bak ne kadar açmış mesela burayı beş santim açmış. Şimdi beş santim açtı ya burası da beş santim, burası da beş santim, burası da bak bunların hepsi ne kadar santim? beş santim. Neden? Çünkü çemberin tanımında diyordu ki sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan diğer noktaların oluşturduğu şekildi çember, tamam mı? O yüzden bunların hepsi kaç santim? beş santim, tamam mı? Bunların hepsine biz ne diyeceğiz? Bunların hepsine beş santim diyeceğiz. beş santim açmışız e, pergelimizin kollarını. Daha sonra bir sivri ucumuzu buraya koyduk. Kalem olan ucu da ne yapıyoruz? Böyle dolandırıyoruz, tamam mı? Sonra elimize ne geçiyor? Elimize yarı çapı, bakın yarısı ya, yarısının uzunluğu yani yarı çap dediğiniz odur. Yarısının uzunluğu bakın beş santim olan bir çember buluyoruz, tamam mı? Peki bunun tamamı ne kadar mesela? Şurası, şu uzunluk kaç santimdir? Düşünün bakayım. Bu uzunluk kaç santimdir? Evet, burası beş santim. Neden? Çünkü hepsi eşit mesela. Bu da beş santim, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Bunların hepsi beş santimdi ama tamamını sorarsa yani burası da kaç santim? beş. Hatta biz şimdi bunu söyleyeceğiz. Buraya dedik ya hani yarı çap. Niye? Çemberin yarısıydı çünkü. E, o zaman şöyle çizersem ben hani tamamını çizersem tamamının da adı ne olacak biliyor musunuz? Çap. Bu kadar, tamam mı? O zaman çapı kaç santim diyeceksiniz mesela? Çapı on santimdir diyeceksiniz. Anlaştık mı? Bak zaten burada da vermiş bilgiyi. Burası neydi az önce? beş santimdi. Yani bizim yarı çapımız, bak yarı çapımız neydi? beş. Şimdi yarı çap çok uzun ya arkadaşlar. Bunu biz küçük r ile gösteriyoruz, tamam mı? Yarı çap neymiş? Küçük r ile gösterilirmiş. E, iki tane küçük r var burada değil mi? Bunlar birleşiyordu. Bunlar ne oluyordu? Çap. Çap büyük ya hani.
O zaman da çapı neyle gösteriyoruz? Büyük R ile. Anlaştık mı? Yarıçap garip. Küçük olduğu için onu küçük R ile gösteriyorsunuz ama çap artık büyük olduğu için onu neyle gösteriyorsunuz? Onu da büyük R ile gösteriyorsunuz. Anlaştık mı? Mesela burada yarıçapımız on santimetre olsun. Tamam mı? Yarıçapımız on santimetre. Düşünün bakalım çapımız kaç santimetre olacak? Çapımız. Bak hiç ezberlemenize gerek yok. E, aynı yarıçap burada da var. O zaman burası da on santimetre olacak. E, ikisini toplamamız gerekiyor çünkü çapı soruyor bize. Büyük olanı soruyor. E, on on daha kaç oluyor yani? yirmi oluyor. Buradan da şu bilgiye ulaşabilirsiniz. Çap dediğimiz şey yarıçapın iki katıdır. Neden? Çünkü bir, iki tane vardı, o yüzden anlaştık. Bakın ezber değil, mantığınızı oturtturun. Anlaştık mı? Geldim buraya. Diyor ki yukarıdaki O merkezli çemberle ilgili, bakın O merkezli çemberle ilgili aşağıda verilen ifadelerden doğru olanları diyor işaretleyiniz. İşaretleyelim. G F çaptır diyor. G F. Arkadaşlar her gördüğünüz böyle uzun çizgiye çap demiyorsunuz. Bak çap şudur. Çap merkezden geçmelidir. Tamam mı? Mesela bunu yazmış mıydık? Heh, O merkez. Bunu yazmamışız ama şöyle gösterelim, tamam mı? Şu kırmızıyla yazalım. Bu önemli bir bilgi. Hatta kalemle biraz kalınlaştıralım. Biraz çok ince bu. Hı. Neymiş arkadaşlar? Çap merkezden geçmelidir. Tamam mı? Çünkü merkezden geçmiyorsa biz ona çap diyemeyiz. Mesela şu çap mıdır sizce? Şu çap mı? Hayır. Niye? Çünkü buradaki merkez O noktası ve o çizdiğim şey benim O noktasından geçmiyor. O yüzden burası çap değil, tamam mı? Bakıyorum şimdi O merkezde e, ama bana G F'yi soruyor. G F burada. Merkezden geçiyor mu? Geçmiyor. O yüzden bu çap değildir. Tamam mı? O mesela yarı çap da değildir. Çünkü yarı çap dediğin şeyin de merkezden geçmesi gerekiyor. Çemberde önemli olan kimmiş? Merkez, tamam mı? Bu çember merkezini çok seviyor, tamam mı? Merkezde olmayı çok seviyor. O yüzden çapınızın da yarı çapınızın da merkezden kesinlikle geçmiş olması gerekiyor. Bakıyorum şimdi. O E yarı çap diyor. Şimdi O burası. Hmm, güzel merkez. E, E de burada kenarda. Burası o zaman nedir? Yarı çaptır. Yani buna ne diyormuşuz? Buna doğru diyormuşuz. Anlaştık mı? Çember e, de çap ve yarıçap merkezi çok sever. O yüzden ne yapmanız lazım? Merkezden onları geçirmeniz lazım diyoruz. Tamam mı? Daha sonra bana diyor ki O D yarıçaptır. O, evet çok güzel merkez. D, e, o da kenarda. O zaman bu da doğru değil mi? Bu da doğru. Bu da yarıçap. Bir de bana ne diyormuş bu? F D çaptır diyor. Bakıyorum F burada, D burada. Birleştirdim. Allah çok güzel. Merkezden geçti. O zaman ne diyorduk? Merkezden geçiyorsa bu bizim çapımızdı. Yani bu da doğru olmuş oldu. Tamam mı?
Geldim on birinci soruya. Çemberin merkezini soruyor. Hmm, çemberin merkezini soruyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu soruda, hatta bu soruda değil bakayım. Hı, şu soruda. Bakın çemberin merkezi dediğiniz şey neydi? Her yere eşit uzaklıktaydı değil mi? Çünkü merkez. Bak şehir merkezini düşün. Şehir merkezi her yere yakındır değil mi? Yani her yerden böyle şehir merkezine gelebilirsiniz. İşte burada e, çemberin merkezine de her yerden çizdiğinizde o uzunluk eşit olmak zorunda. Şimdi buradan çiziyorum, o zaman burası da R. Böyle çiziyorum, burası da R olmalı. Böyle çiziyorum, burası da R. E zaten buralar R'ydi bakın. Böyle çiziyorum, bu da R mesela. Böyle çizdim R. Ne bileyim böyle çizdim R. Çemberin merkezi neymiş yani? Kenarlara eşit uzunlukta olmalıymış. Geldim aşağıya. Şimdi eğer sen burada D noktasını merkez olarak kabul edersen bak ne olacak? İster şöyle yan çiz, ister şöyle dik çiz. Hatta bu gözükmüyor. Şöyle yapalım. İster böyle yan çiz, ister böyle dik çiz. Tamam mı? Bir kere baktığında da zaten çem-, sanki merkez birazcık yukarı kaymış gibi değil mi? Tam böyle ortada durmuyor. Ama yine de hesap ediyorum. Şimdi bak bir, iki, üç, dört. Burada yarıçapı dört gibi kabul et. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı oldu. Eşit uzunlukta olmadılar ya. Demek ki D bizim merkezimiz değilmiş. Çünkü civar köyleri hepsi eşit uzunlukta olmadı burada. Bunu eledim. D şıkkını eledim. Tamam mı? D gitti. Mesela A desek burada çembere. A desek ne olur? Şimdi şöyle çizdim. Bir de mesela şöyle çizeyim. Tamam mı? Böyle çizeyim. Bu arada arkadaşlar şöyle de çizebilirsiniz. Hani burası da çap olur. Tamam mı? Merkezi eğer A kabul ederseniz burası da sizin çapınız olur. Ama burada hani mesela bunları sayamıyorum ya ben. O yüzden öyle kabul etmedim. Böyle yanlamasına kabul ettim ki düzgünce sayabileyim. Şimdi yine böyle çizeyim bak. Burası merkez olur mu? Bak baktığında bile zaten ortada değil. Olmaz. Ama yine de saysam bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Biri dört, biri altı oldu değil mi? Olmadı bak. Ne yapmam lazım benim yani? dörde altı eşit değil ya. Bir tane buraya doğru kaydırmam lazım bak. Bunu buraya doğru kaydırdığımda burada kimi buldum? Burada B'yi buldum. O zaman B'den çizsem bak. Şöyle çizeyim. Bir de şöyle, ay çizemedim. Bir de şöyle çizeyim. Şimdi baktığımda ortada gibi duruyor ama yine de ben bir hesap edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş mesela burası beş santim. bir, iki, üç, dört, beş burası beş santim. bir, iki, üç, dört, beş burada beş. bir, iki, üç, dört, beş burada beş. Her yere eşit uzunlukta oldu değil mi? O zaman bizim mesela yarı çapımız ne oldu? beş santimetre oldu. Çapımız ne oldu çapımız? Söyle çapımızı. beş, beş daha on santimetre oldu. Anlaştık mı? Yani bizim merkezimiz hangi noktaymış? B noktasıymış diyoruz. Anlaştık mı? Şöyle silelim bak. Baktığın zaman da neredeymiş merkez? Tam şöyle ortadaymış diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi geldim buraya.
Diyor ki yarıçapı ve çapı bul. Hemen bulalım. Bak hepsi bir santim ya. O zaman sen direkt olarak şöyle, ama bak buradan sayamazsın, tamam mı? Buradan sayamazsın. Nereden sayman lazım? Tam böyle zaten baktığında mesela yani orta noktayı aslında direkt olarak senin gözün görüyor. Çok da bir şey yapmana gerek yok, tamam mı? Yani direkt böyle ortaya görebiliyorsun. Mesela kesin şurası ortaya. Ben orayı gördüm ama yine de şuradan bir çizelim böyle. Eşit iki parçaya ayır, tamam mı çemberini? Eşit iki parçaya buradan ayırmamız gerekiyor. Ayırdık. Sonra bir de yanlamasını eşit iki parçaya bölelim. Onu da nereden böleceğiz? Buradan böleceğiz. Bakıyorum şimdi doğru mu böldük? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bak burada dört değil mi? Burada dört, burada dört, burada dört. Sen şöyle çizsen burada dört ama bunu böyle kutucuklardan sayamadığımız için onları çizmiyorum. Yoksa yarıçap sadece bunlar demek değil, tamam mı? Yani şu da bir yarıçaptır. Ne bileyim şu da bir yarıçaptır. Anlaştık mı? O zaman yarıçapımızı kaç bulduk? Bak yarıçapımız şurası kabul etsek mesela burada. Kaç bulmuştuk? Yarıçapımızı dört santimetre bulduk. E bizim çapımız neydi? Yarıçapın iki katıydı. Niye? Çünkü burada da aynı dört vardı. Bu da ne oldu? sekiz santimetre olarak bulunmuş oldu. Anlaştık mı? Geldim on üçe. Diyor ki çapı on dört santim olan çemberin yarıçapı, bak adı üstünde. Çapı on dört. Diyor ki yarıçapı. Ne demek bu? Çapının yarısı. Bak çiz, tamam mı? Bir çember çizdik. Biraz garip oldu ama şöyle güzel çizelim. Bir çember çizdik. Bunun çapı on dört diyor. Burası on dörtmüş. Sana bunun yarısını soruyor. Bunun yarısı nerede? Bunun yarısı mesela şurada. E ne yapacaksın o zaman? on dördü ikiye böleceksin ve yedi santimetre olarak bulacaksın, tamam mı? Şimdi biz şimdiye kadar hep ne çizdik? Çemberin yarıçapını mesela, değil mi? Çemberin çapı, çemberin yarıçapı dedik. Daire dediğimiz şey ne? İçi dolu. Şöyle düşün bunu, tamam mı? Bak bunu e, bazılarınız karıştırıyorsunuz. Şimdi bir şey söyleyeceğim, karıştırmayacaksınız. Oturduğumuz evlere ne diyoruz mesela? üç artı bir daire, iki artı bir daire, değil mi? Şimdi dairenin içi dolu. Orada yaşayacağız çünkü. O yüzden içi doluysa eğer buna ne diyormuşuz biz? Daire. İçi boşsa çember, tamam mı? Şimdi yaşadığımız yerin içi dolu olmalı değil mi? Boş bir yerde yaşayamayız. O zaman içi doluysa neymiş bu? Daire. İçi boşsa neymiş? Çember. Bu kadar basit, tamam mı? Şimdi alıştırma on ikideyiz. Diyor ki çember mi daire mi yaz. Bakıyorum içi dolu mu? İçi dolu. Neydi? İçi doluysa biz neyde oturuyoruz mesela? iki artı bir daire, üç artı bir daire. İçi dolu. Bak doluysa daire. Baş harfinden de çıkar. Doluysa daire, tamam mı? E bunun içi boş. Boşsa neydi? Boşsa çember.
Bakıyorum. E bunun Allah bakamadım. Bakıyorum bunun içi de boş. O zaman neydi bu? Boşsa çemberdi. E bunun içi dolu değil mi? Saat bak. Duvardaki saate baktığın zaman onun içerisinde bir zemin görüyorsun. O zaman bu neymiş? Bu da daireymiş diyoruz. Anlaştık mı? Oturduğumuz yer içi dolu olmalı. O da daire. İçi boşsa kim? Çember. Geldim buraya. Bir adet pergelimiz var, tamam mı? Diyor ki Eray pergelin kollarını bir cetvel üzerine açtı. Bak kaç santim açtı? Nereye bakacaksın? Cetvelin üzerine bakacaksın. Şimdi kolun biri birde, öbür kol sekizde. E bu aradaki fark ne kadar? Bak sakın gidip sekiz deme. Çünkü bu birden başlamış. birden sekize kaç santim var? yedi bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kolunu ne kadar açmış yani çemberin? yedi santim açmış, tamam mı? Yani bir tane çember çizsek biz. Hı. Ne yapmış? Şuraya merkezi koymuş değil mi? Burası sivri yer. Sivri yeri buraya koymuş. Şu kolunu da yedi santim açmış ve bunu ne yapmış? Böyle çevirmiş. Çevirdiği zaman da işte bir tane çember oluşturmuş, tamam mı? Bana neyi soruyor zaten? Yarıçapı. E o zaman yarıçapı kaç santim mesela? yedi santim. Eğer bana çapını sorsaydı kaç santimdi çapı? Çapını sorsa on üç santimdi. Mesela yarıçap neyle gösteriliyordu? Küçük r ile. Çap neyle gösteriliyordu? Büyük R ile. Anlaştık mı? Geldim on beşe. Diyor ki yarıçapı yedi santim olan, bak bu sorularda git sürekli çember çiz. Düzgün çizmek zorunda değilsin ama e, yine de sen düzgün çizmeye çalış da kötü olursa da fark etmez. Şimdi o zaman çemberi çizdik. Bu ne? A merkezli bir çember, tamam mı? Yarıçapı da yedi santimetreymiş. O zaman şuraya da yedi santimetre yazalım. Hı. Bir de diyor ki yarıçapı beş santim olan B merkezli çember diyor. Bir noktadan birbirine temas etmiş diyor. Şimdi o zaman ben bir de yarıçapı beş Allah. Bir de yarıçapı beş santim olan, şöyle biraz daha küçük çizmeliyim. Bir de yarıçapı, mesela yarıçapı buradan çizeyim. Bu da B merkezli. Yarıçapı beş santim olsun diyor. Şimdi bunlar bir noktadan birbirine temas etti diyor. Bir noktadan birbirine temas etti. Bize burada A B'yi soruyor, tamam mı? A B'yi soruyor. Şimdi şöyle yapsan eğer bak çizeceğim şimdi. Sen çemberleri şöyle iç içe koysan. Bir kere bunlar iki noktada temas etmiş oluyor. Bu olmuyor değil mi? Bunların bir noktada temas etmesi lazım. Bir nokta, bu niye silinmiyor? Bunların bir noktada temas etmiş olması lazım. Onu da şöyle çizebiliriz bak. Bu böyle. Bu da böyle. Tamam bak şurası bir noktadır işte. Bunlar bir noktada birbirine temas etmiş oluyor. E neydi? A yedi santimdi. Yani şurası A'ydı ve burası neydi? yedi santimdi. Daha sonra B vardı. Burası B'ydi ve burası kaç santimdi? beş santimetreydi.
O zaman bana diyor ki bunları ne yap? Birleştir. Çünkü neyi soruyor bak? A B. Ama o A B neyi demekti bu yanlarındaki noktalar? Ay şey çizgiler. Bu A B doğru parçası demekti. Onları da unutmuyoruz. A B doğru parçası demekti. E şimdi bak bakayım A B kaç santim? yedi orada, beş orada. Burayı topladığında on iki santimetre etmiş oldu. Tamam mı? Geldim on altıncı soruya. Diyor ki O merkezli çemberlerin çapları on iki santim ve on sekiz santim. Şimdi bak iki tane çember görüyorsun değil mi? E hangisi on iki hangisi on sekiz vermemiş hocam diye bir şey sormazsın bana umarım. Çünkü bak bu küçük olan. E küçük olan kaçtır o zaman? on iki santimdir. Hemen çizelim. Yani neymiş bak o zaman şurası on iki santim. E diyor ki bana büyük olan da diyor on sekiz santim. Yani sen şöyle çizsen burada ne olmalıymış? on sekiz santim. E zaten şu iç kısma kadar on iki değil mi? Değil mi? İç kısma kadar on iki. E o zaman burası kaç olsun ki toplam on sekiz olsun? Onun da cevabı nedir? on sekiz eksi on ikiden altı santimetredir. Anlaştık mı? Yani şuradası neymiş? altı santim. Neden? Çünkü on iki ile altıyı toplarsan cevabın on sekiz çıkıyor. Anlaştık mı? Bakalım kaç sorumuz kalmış? dört örneğimiz kalmış arkadaşlar. dört örnek sonra videomuzu bitiriyoruz. Tamam mı? Geldim on yediye. Bu konu çok önemli. Lütfen benden sonra bunları tekrar tekrar çözün. Asla zor değil. Bak kafanızı sakın bu konu zormuş gibi kodlamayın. Çünkü beyniniz öyle bir e, beyin ki yani siz ne derseniz onu yapıyor. Ay bu zor. Ay ben bunu yapamayacağım derseniz yapamazsınız ve o beyninize zor gelir ama inat ettim ben bunu çözeceğim, ben bunu yapacağım derseniz beyin der ki hmm, galiba bu bunu çözecek der ve size yardım eder. Anlaştık mı? Şimdi A merkezi çemberin yarıçapı dokuz diyor. O zaman bak şimdi çember nerede? Çember burada değil mi? Bak çemberimiz burada. E, A merkezi burada. O zaman dokuz olan neresidir? Bak şurası değil mi dokuz? Mesela burası da dokuz ama şimdi bura dokuz da soruyu çözmen için senin buraya dokuz yazman hiçbir işe yaramayacak. O yüzden nereye dokuz yazmalısın burada? Şuraya. Yani dokuz dediği aslında neymiş bak? A B değil mi? A B'miz dokuz santimmiş. Çünkü çember bak çember şurada bitiyor. Bak böyle ya. Bunun yarıçapı neresi? A B. Allah karıştı. Bunun yarıçapı A B. Daha sonra B merkezli çemberinde yarıçapı yedi santim diyor. E bakıyorum B merkezi burası. Çember burası. E bunun yarıçapı da neresi oluyor o zaman? Bunun yarıçapı da şurası oluyor değil mi? Burada neymiş? yedi santim. Yani C B'de neymiş bak? yedi santimmiş. O zaman üstünde göstersek biz bunu. Şöyle bir silsek. Şimdi C B neydi? yedi santimetreydi.
Bak bunu kullandın. Bir bilgiyi kullandın. Kullanmadığın diğer bilgi kaldı. O da ne? A B'nin dokuz santim olduğu. E bakıyorum A B burasıydı. E bu bana yedi santimi vermiş. O zaman ne kaldı bana geriye? Şurası A C. E A C kaç santim olur o zaman? iki santim. Neden? Çünkü dokuz eksi yedi ikidir. Zaten sana da soruda neyi soruyor? Bak A C doğru parçasını soruyor. O zaman ne dedik? Burası iki santimetredir dedik. Tamam mı? Geldim örnek on sekize. Diyor ki bana birinci şekildeki gibi bir A B C açısı çizildikten sonra bir pergelle merkezi B noktası olan bir çember çizilmiş. Bak burası çember. Bak zor değil, lütfen zor gibi düşünme. Bu çember, tamam mı? Gelmiş bu açıyı çemberin içine yerleştirmiş. Bu kadar, hiçbir şey yapmamış başka. Daha sonra da diyor çemberin açının kollarını kestiği noktalara D ve E demiş. Bak burası D olmuş, burası E olmuş, tamam mı? Hiçbir şey yok. Çember çizmiş, içine de açıyı, açıyı yerleştirmiş. Tamam mı? Şimdi bana diyor ki hangileri doğrudur? A B, B E'ye eşittir diyor. Bakıyorum şimdi. A B burası. Bak A B burası. B E burası. Bak B E şurası değil mi? Yani B E bizim yarıçapımız. Aynı zamanda mesela şu B D de yarıçapımız. Ama şurada bir fazlalık olmadı mı? Bak şunu başka renkle yazayım. Şuradaki yaptığım kırmızılık fazla oldu değil mi? E o zaman bunlar nasıl birbirine eşit olsun? Bu ne oldu? Bu yanlış oldu. Tamam mı? Siliyorum. Dediğim gibi şuralar R. Buralar yarıçap arkadaşlar. Neden? Çünkü merkezden çemberin kenarlarına doğru çizmiş. Oralar eşit yarıçap. Diyor ki bana A D E C'ye eşit diyor. Şimdi bakıyorum. A D burası, E C burası. Bak A D burası, E C burası. Şimdi kesinlikle doğru diyor ya. Bu kesinlikle doğru değil. Doğru olabilir sadece. Neden doğru olabilir biliyor musun? Çünkü sen bunların ne kadar açıldığını bilmiyorsun. Yani belki bu dokuz santim, belki bu dokuz nokta bir santim. Yani bunu bilemezsin, tamam mı? O yüzden şu ikisinin birbirine eşit olup olmadığından emin değiliz. Olabilir, olmayabilir. O yüzden bundan emin değiliz. Bize kesinlikle doğruyu soruyor ya. O yüzden bundan emin değiliz, tamam mı? Sonra bakalım D B. D B neresi? Bir yarıçapımız. Bir de B E. E, B E de öbür yarıçapımız. Yarıçaplar birbirine eşit. O zaman ne diyoruz? Bu kesinlikle doğrudur diyoruz. Tamam. Buna gelelim. D B burası. B C. B C de burası. Şimdi bunlar nasıl birbirine eşit olsun ki? Zaten sadece şu ikisi birbirine eşitti. E burada yine bir fazlalık oluştu. O yüzden bu da ne oldu? Yanlış oldu. Yani sadece bir tane doğrumuz var. O da B şıkkı olmuş oldu. Anlaştık mı? Ne kadar çok anlaştık mı diyorum. İnşallah sıkılmamışsınızdır. <laughs> Şimdi açık uçlu bir. Diyor ki bize Seyhan birinci şekildeki gibi bir A B çizmiş. Bak A B neyi çizmiş burada? A B söyle. A B ışını çizmiş değil mi? Bu bizim A B ışınımız. Daha sonra pergelin kollarını iki santim açıp bir tane A merkezli çember çizmiş. Bak burada çemberimiz var. Dur şöyle yapayım. Burada bir çemberimiz var ve bunun yarıçapı iki santimetre. Diyor ki son olarak pergelin açıklığını değiştirmeden sivri ucunu C, D ve E noktalarına yapmış diyor. Yani açıklığını değiştirmiyor dediği hepsi iki santim demek istiyor sana. Anlaştık mı? Diyor ki e, buna göre soruları cevapla. Çemberin merkezlerini soruyor. Bak çemberlerin merkezlerini soruyor. Öncelikle mesela kaç tane çember görüyorsun? Bak bir, iki, üç, dört tane çember var. Yani dört tane merkez olmalı, tamam mı? Bakıyorum ilk çember şurası. Bak ilk bunu nasıl yapabilirim ya? Bir dakika. Şöyle bir büyütsem mi bunu? Şöyle bir daha büyüteyim. Hı. Bak ilk çemberimiz burası değil mi? Şöyle bir boyayayım senin için. İlk çemberimizi çizdik. E bunun merkezi kim? Hangi nokta? A noktası. O zaman birinci çemberimizin merkezi A noktasıymış. Şimdi bunu siliyorum. İkinci merkezimize bakıyorum. Bak ikinci merke- ikinci çemberi bulalım önce. Bak ikinci çember şurası değil mi? Şimdi birinci çember yan tarafta kırmızıydı. Bu ne? Mor. Bunun merkezi kim? Bak bunun merkezi kim? Bunun merkezi de C noktası değil mi? Tam ortada C noktası var. O zaman ikinci merkezimiz C noktasıymış. Siliyorum yine. Nereye geliyorum? Üçüncüye. E şimdi üçüncü, Allah olmadı. Şimdi üçüncüye bakıyorum. Şöyle boyayalım. Burada da nerede merkezimiz? Burada da D noktasında. O zaman üçüncü merkezimiz D noktası. Bir tane çember kaldı. Bir tane kaldı. Allah, onu da pembeyle yapalım. O da neresi? Bak o da burası. O zaman bunun merkezi kim? Bunun merkezi de E noktası diyeceğiz. Tamam mı? Öncelikle kaç tane çember olduğunu bulman gerekiyor. Buna da mesela şu yukarıda ok çizdim ya sana. Buradan bakabilirsin. Bak bir, iki, üç, dört. dört tane çember var. O zaman dört tane de merkez olmalı dedik. Bak hızlıca bulduk. Hiç zor bir şey değil, tamam mı? Böyle şekilleri garip grup görünce hemen korkuyorsunuz. Korkmayın çünkü hiç zor değil dediğim gibi. Geldim. Diyor ki çizilen çemberle A B kaç eşit parçaya bölünmüş? Şimdi A B neresi? Şurası. E kaç parçaya bölmüşsün bunu? Bak. bir, iki, üç, dört. Bu kadar, tamam mı? Kaç parçaya bölmüşüm? dört parçaya bölmüşüm. C B'yi soruyor sana. C B'nin uzunluğunu. C B nerede? C B şurada bak. C B şurası. Şimdi burada da neyi bilmen gerekiyor? Santim diyor ya. E soruda bize verdiği tek santim kaç? iki.
Demek ki buraların hepsi neymiş? Buraların hepsi ikiymiş. Kimi soruyordu bana? C B'yi. E C'den B'ye bak. iki, dört, altı. Bu kadar, tamam mı? Kaç santimmiş burası da? altı santimetreymiş. Asla yapamayacağım bir şey yok. Sadece kafanı verip odaklanman gerek. Ve videomuzun son sorusundayız. Diyor ki bize A C E açısını kesen, bak A C E açısını kesen C merkezli iki çember var diyor. Bak niye? Şöyle bir iki kere bu açı kesilmiş değil mi? O yüzden öyle söylüyor. Diyor ki doğru olanları belirle. Öncelikle arkadaşlar sorulara geçmeden önce şekle bir bakmanızı istiyorum. Bak şekle baktığınız zaman. Öncelikle şu küçük çembere bir baksak, şu küçük çembere baksak. Küçük çember merkezi C olan bir çember değil mi? Şimdi bunun yarıçapları kim? Bak yarıçapları şurası ve şurası değil mi? Yani sen buraya R dersen burası da ne olacak? R olacak. Daha sonra şuna bakacağım. Şimdi küçüğü görmeyin, tamam mı? Şurayı görmeyin. Şimdi sadece büyüğe bakın. Sadece büyüğe bakın. Hatta sizin için e, şurayı silebilir miyim acaba? Neyse orayı silemem sanırım şu an ama şuraya bakacağım şimdi. Bak burası ne? Burası da büyük olanın e, yarıçapı değil mi? O zaman ne yapıyorum? Burası da mesela A ise burada A olacak değil mi? Çünkü şurası ve şurası birbirine eşit olmalı yarıçapı oldukları için. Şimdi geldim. Bana diyor ki B C C D'ye eşit. Şimdi bak B C neresiydi? B C şurasıydı. E C D neresiydi? C D de burasıydı. O zaman bunların ikisi birbirine eşit. Doğru. A B D E'ye eşit diyor. Bakıyorum A B burası, D E burası. E, ikisine de A demiştik. O zaman bu da doğru. A C C E'ye eşit diyor. Bak A C C E. E bunlar da eşit. Niye? Burası A artı R, burası da A artı R. O zaman bu da doğru. Ne kaldı geriye? C E B C'ye eşit kaldı. Şimdi C E burası, yani R artı A. B C'ye bakıyorum. B C sadece şu küçük kısım. O yüzden bu yanlış oldu. Tamam mı? Bir sonraki dersimizde dikme konusunu işleyeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.